Evet arkadaşlar, Euro iki bin yirmi C grubu müca-, ikinci mücadelelerinde Hollanda Avusturya karşı karşıya gelecek. İki takım da ilk mücadelelerini kazandı. Şimdi liderlik için karşı karşıya gelecekler. Şöyle canlı puan durumuna baktığımız zaman arkadaşlar, Avusturya averajla lider durumda, arkasında hemen Hollanda var. Ukrayna ve Makedonya'nın henüz grupta galibiyeti yok. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar iki takıma, Avusturya'ya rakip olduğu son altı maçı da kazanan Hollanda daha önceki on üç karşılaşmada aldığı galibiyet sayısını ikiye katlamış durumda. Hollanda ile Avusturya arasında oynanan son yedi maçta toplam otuz gol oldu arkadaşlar. Yani bu da ortalama maç başına dört buçuk gole denk geliyor. Geçtiğimiz mücadelelerde arkadaşlar Hollanda Ukrayna'yı üç iki mağlup etti. Avusturya Makedonya'yı üç bir mağlup etti. Hollanda mücadelesine gelecek olursak Hollanda ilk yarıya fırtına gibi başladı. Özellikle Memphis Depay ilk yarıda gerçekten hani gözlerimizin pasını sildi diyebiliriz. Harika bir futbol oynadı fakat bir türlü ilk yarıda golü bulamadılar. Daha sonra ikinci yarıda arkadaşlar erken golleri buldular. Ondan sonra bir rehavete kapılıp daha sonra üst üste iki iki, iki tane gol yediler ve skor iki ikiye geldi. Ama Hollanda bu tarz durumlara, bu strese çabuk reaksiyon göstererek üç iki öne geçip maçı kazanmasını bildi. Avusturya ise arkadaşlar Kuzey Makedonya ile karşı karşıya geldi. Avusturya Euro iki bin yirmideki ilk galibiyetini aldı bu mücadeleyle, aynı zamanda Avrupa Kupaları tarihindeki ilk galibiyetini almış bulunuyor. Şimdi ikincisi için sahaya çıkacak. Avusturya'da gerçekten güzel bir futbol oynuyor arkadaşlar. Maçta birazcık golleri geç geldi. İlk yarı sıfır sıfır bitti. Ya ilk yarı berabere bitti. İkinci yarı golleri buldular. Fakat ama gerçekten yine hani böyle şey bir futbol oynamıyorlar. Bazı takımlar vardır tamamen kapanır, bir pozisyon yakalayayım öyle atağa çıkayım bir futbol oynamıyorlar. Gerçekten futbolun doğasına uygun şekilde defans yapmaları gereken yerde defans, hücum yapmaları gereken yerde hücum yapıyorlar. Hani korkak bir oyun sergilemiyorlar. Hollanda'ya baktığımız zaman Hollanda da çok güzel bir hücum futbolu oynuyor. Özellikle Memphis Depay'ın liderliğinde topu aldığı zaman orta saha civarlarından ileri çok güzel taşıyabiliyor. Çok güzel ataklara giriyor ve takımı gol pozisyonlarına sokuyor. Bu mücadelede arkadaşlar baktığımız zaman iki takım da ilk maçında üçer gol atmış. Aralarında oynanan maçlar zaten çok gollü geçiyor. Bu mücadelede ben gerçekten çok gollü bir mücadele izleyeceğimizi bekliyorum. Kadrolara baktığımız zaman arkadaşlar Hollanda üç beş iki şeklinde oynuyor. Defans yapması gereken yerde, yani atak yediği zamanlar kenarlarda oynayan Dumfries ve Aanholt arkadaşlar adeta bir bek gibi geriye dönüyor. Hücum yapılacağında adeta bir açık oynarmış gibi ileri gidiyorlar. İleri hattında arkadaşlar Weghorst ve Depay oynuyor. Ben ilk on birin aynı şekilde olacağını düşünüyorum. Herhangi bir değişiklik olacağını düşünmüyorum ilk on birde. Kuzey Makedonya'ya bakacak olursak, özür diliyorum arkadaşlar, Avusturya'ya bakacak olursak Avusturya'da arkadaşlar üç bir dört iki şeklinde oynuyor. Yine aynı şekilde kanatlarda oynayan isimler defans yapmaları gereken yerde bir bek gibi, hücum yapmaları gereken yerde bir açık gibi oynuyor. Bu şekilde oynamaları da arkadaşlar göze güzel futbol izletiyor. Yani baktığımız zaman artık Avrupa futbolunda yani dört dört iki zaten kırıldı. Daha sonra dört üç üç sistemi oturmaya başlamıştı. Artık dört üç üç sistemi de gitgide oturmaya başladı. Yani kaybetmeye başladı. Bu üç bir dört iki veya üç beş iki sistemi daha çok böyle ön plana çıkmaya başladı. İki takım da bu şekilde oynayacak arkadaşlar. Bu mücadelede takımın en önemli ismi kaptanı Alaba ne kadar geride oynasa da arkadan oyunu çok güzel kurarak Avusturya ileri çıkarabiliyor arkadaşlar. Şöyle aralarında oynanan mücadelelere bakacak olursak iki takımın oynanan arkadaşlar son beş mücadeleye Hollanda kazanmış ve son mücadele hariç hepsinde üçten fazla gol atmış. Genel form durumlarına bakacak olursak Hollanda'nın son beş mücadelede mağlubiyeti yok. Avusturya'nın ise arkadaşlar iki mağlubiyet, bir beraberlik, iki de galibiyeti var. Ve Avrupa kupalarında yani resmi bir turnuvada ilk galibiyetini alan Avusturya bu moralle Hollanda karşısında bir sürpriz yapmak isteyecek. Hollanda'da arkadaşlar bu mücadeleyi kazanarak gruptan lider çıkmayı garantilemek isteyecektir. Futbol zevki yüksek olacak bu mücadelede. Ben çok gol bekliyorum. Güzel bir maç olacaktır. İzlemeye değer. Herkesin izlemesini tavsiye ederim.